Evet arkadaşlar, ax kare artı bx artı c üç terimlisinden tam kare elde etme. Tam kare elde etme gene aynı hikayemiz var. Aslında ortadakinin, ortadaki katsayının yarısının karesini ekleyip çıkarma yapmalıyız. Tek bileceğimiz bu. Yani bu ax kare artı bx artı c'nin tam ortasındaki bx'in b katsayısının yarısını ekleyip çıkarırsam, yarısını ekleyip çıkarırsam şu c kare eksi b kare bölü dördü kenara ayırırım. Şu üçlü bir tam kare olur. İşte izah edelim. Mesela burada da ortadaki katsayı b birdir, b birdir. B'nin yarısı olan bir bölü dördü ekledim çıkardım. Ek, mesela bu artı bir bölü dört x ve x kare aslında x artı bir bölü ikinin karesi. bir ve eksi bir bölü dört de üç bölü dört yapar. İşte bunu x artı bir bölü ikinin karesi artı üç bölü dört şeklinde bir tam kare elde edebilirim. Eğer a baş katsayısı bir değilse a parantezini alıp yine aynı hikayeye devam ederim. Bir geri geliyorum. Burada a katsayısı x karenin önünde bir vardı. Bir geri geliyorum. Buradaki ax karedeki a eşittir bir almıştım. X karenin önünde bir katsayısı vardı. Eğer x karenin önünde bir katsayısı yoksa ne oldu? Çok hızlı gitti. Evet, buradayız. A parantezini alıp yine yoluma devam edeceğim. İşte üç terimlisinden tam kare elde edelim. iki parantezini alıyorum. iki parantezini aldım. Şimdi burada b katsayısı, şurada b katsayısı eksi üç bölü iki oldu. B'nin yarısını alıyorum. Eksi üç oluyor. Eksi üç bölü dört oluyor. Onun karesini ekleyip çıkaracağım. Yani ben şunu iki çarpı x kare eksi iki ne yapıyorum? Ne yapıyorum? üç x bölü dörde, üç x bölü ikiye dokunmuyorum. Sonra bunun karesi olan dokuz bölü on altıyı bir ekledim. Bir de çıkardım. Bir de zaten burada artı ikisi vardı. iki çarpanında şu x kare eksi üç x bölü iki artı dokuz bölü on altıyı ayrı düşündüm. Artı iki eksi dokuz bölü on altıyı ayrı düşündüm. iki çarpanında burası x eksi üç bölü dördün parantez karesi artı iki kere on altı otuz iki, otuz ikiden dokuz çıkar. yirmi üç bölü on altı şeklinde bir tam kare geldi. İşte iki çarpanında duruyor. İki terimin toplamının, iki terimin toplamının veya farkının kübü. Bu bir binom açılımı da diyeceğimiz bir hikaye. Uzun uzun şu işlemleri yaparak a artı b'nin kübü demek. A artı b ile a artı b'nin karesini çarpacağım. A artı b'nin karesi şöyle açılır. Bu ifadeye a'yı ve b'yi dağıtırsam şu, yani şuraya yazayım ben, a artı b'nin kübü çıkar. Şöyle çıkar. İşte x artı y'nin kübü de şu şekilde çıkar. X artı y'nin kübü de aslında bu şöyledir. Şöyle aklımıza tutabiliriz. X'in kübü, x'in karesi, x'in kendisi, x bitti.
İkinci ifade y. Y'nin kübü, y kare, y ve bir ve bir, üç, üç, bir şeklinde olacak. Onun bir eşiti de böyle yazılabilir. X artı y'deki eksi y yazarsam y yerine yine x küp eksi y küp gelir. Sonra x kare, x küp, x kare, x, x'in dereceleri azalıyor. Y küp, y kare, y, y'nin dereceleri buralara doğru azalıyor diyeceğiz. Mesela buradan birinci terim x, sonra x kare, sonra x. İkinci terim bir, birin kübü, birin karesi, birin kendisi gitti. Üçüncü derece bir, üç, üç ve bir bu şekilde olacak. Yine burada birinci terim x küp, x kare, x ve bitti. İkinci terim bir bölü x, bir bölü x'in kübü, bir bölü x'in karesi, bir bölü x'in kendisi. üç olduğu için bir, üç, üç ve bir. Ha bunu da biraz düzenlersem ben, bunu da biraz düzenlersem x'in kübü artı üç x artı üç x, burası artı üç bölü x artı bir bölü x küp olacak. Bu. Burada da aynısı, birincinin kübü x küp, x kare, x artı bir. Sonra eksi birin kübü, eksi birin kübü, eksi birin karesi artı. Sonra bir eksi birin kendisi. Tabii ki buraya bir üç gelecek. Buraya da bir üç gelecek. Düzenlersem x küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir şeklinde gelecek İfademiz. Burada da aynısını yapacağız. Şurası x'in kübü, şurası x'in karesi, x ve bitti. Şurası eksi bir bölü x'in kübü, burada bir var. Artık şurası eksi bir bölü x'in karesi artı. Sonra şurası eksi bir bölü x çarpanı var. Sonra buraya bir üç, sonra buraya da bir üç gelecek. Yani burası da x'in kübü eksi üç x artı üç bölü x eksi bir bölü x küp şeklinde olacak ifademiz. Burada da birincinin birincinin kübü, karesi, kendisi ve bitti. İkinci a burada. A küp, a kare, a, bu da bitti. üç buraya gelecek. Artı üç buraya, artı bu. Düzenlersem sekiz, on iki a, on iki a, on iki, on iki a, altı a kare, altı a kare artı a küp şeklinde de olacak. Burada da dikkat edersem şu iki a'nın kübü, şu iki a'nın karesi, şu iki a'nın kendisi, şu birin kübü, şurada birin karesi var, şurada bir var, üç, üç var. Demek ki bu iki üssü a artı birin kübü açılımı olmuş oluyor kendisi.
İfadesinin değerini bulalım. Şimdi ben şurada x küp artı bir bölü x küpü bulacağım. Şunun kübünü alsam. Alsam kübünü. Şöyle birincinin kübü, birincinin karesi, birincinin kendisi. Şu artıları koymayayım, sonra koyarım. Birincinin kübü, karesi, kendisi ve bir. İkinci bir bölü x'tir. bir bölü x'in kübü, bir bölü x'in karesi, bir bölü x'in kendisi. Artı olduğu için bir de üçüncü derecede üç var. Artı üç var. Artı bir eşittir burası. sekiz, ikinin kübü sekiz. Şu x küp artı üç x artı üç bölü x artı bir bölü x küp eşittir sekiz. Ben buradan x küp artı bir bölü x küpü ayrı düşünürüm. Şu ikisini üç parantezine alırım. üç parantezine alırım. Cevabım çıkar. Kaçmıştı x artı bir bölü x? Şu iki idi. O zaman x küp artı bir bölü x küp üç kere iki altı sekiz. X küp artı bir bölü x küp de iki çıkacak. Şu altıyı karşıya atacağım. iki çıkacak. Evet, nefes almadan devam ediyoruz. Küp açılımı, aslında binom açılımı da diyeceğiz biz buna. Şuna ben A dersem, şurada da A var, burada da A var. Aslında burası A küp artı üç A kare artı üç A artı bir. Bu da zaten A artı birin kübü oluyor. Hemen ben burada A yerine x eksi beş yazıyorum. Artı birin kübü. Yani x eksi dördün kübü. on bölü üç eksi dördün kübü. Yani on eksi on iki bölü üçün kübü. Yani eksi iki bölü üçün küpüsü. Eksi sekiz bölü yirmi yedi olacak. Eksi sekiz bölü yirmi yedi var mı? Var. Bir daha söylüyorum. Değişken dönüştürdüm. X eksi beşi a'ya dönüştürdüm. Baktım ki şu verilen sorulan ifade aslında a küp üç a kare üç a ve bir şeklinde. A artı birin parantez kübü şeklinde. O zaman a yerine de x eksi beşi yazdım. X eksi dördün kübüymüş bu. X'i de on bölü üç artık yazıp çözdüm. Bu ilk orijinal ifadeye tek tek on bölü üç yazıp yazıp çözmek daha uzun bir hikaye getirir. O biraz zorlar bizi. Böyle bir açılımı görmek zorundayız. Gene burada bir açılım var. Şöyle a küp üç a kare artı üç a artı bir ve artı bir diye düşünürüm. Şu parantez aslında a artı birin kübü artı biri de küp yaparım. İki küp toplamı nasıl açılıyordu? Birinci artı ikinci çarpı birincinin karesi çarpımlarının zıt işaretlisi iki yok. Çarpımlarının zıt işaretlisi ikincinin karesi. Bir daha söylüyorum, bir daha söylüyorum. Burada bir küp açılımı var. A küp üç A kare üç A birden A artı birin kübü artı birin kübü bir, yani onu dışarıda da tuttum.
Sonra burada iki küp toplamı. Birinci ve ikinci var. Birinci artı ikinci. Tamam. Birincinin karesi. Çarpımlarının zıt işareti ikincinin karesi. Şurası a artı iki. Şurayı da açabilirim. A kare artı iki a artı bir eksi a eksi bir artı bir. Şunlar gider. Demek ki burası a artı iki a kare artı a artı bir şeklinde de getirmiş oluruz bu çarpanlara ayırma ifadesini. Bir tane daha çarpımını bulalım diyor. Ben bir kere şunu birinci artı ikinci, birincinin karesi çarpımlarının zıt işareti ikincinin karesi diye yazabilirim. Bunu böyle yazabiliriz. Bir başka ifadeyle x küp artı y küpün x artı y'nin kübü eksi üç x y ve x artı y şeklinde de yazılabileceğini biliyorum. Şurayı on iki vermiş. Şurası zaten e, şurası zaten şurada beşmiş. Yani x artı y'nin kübü eksi üç tane beş yaptı. on ikiye bir on beş geldi karşıdan. Demek ki cevabımız üç. Cevabımız üç. Bu yirmi yedi. X artı y'nin kübü üçtür x artı y. Yani demek ki şuna gerek yokmuş. Şuna gerek yok. Sadece bir özdeşlik. Yani x küp artı y küpün o çarpanlara ayrılma yazdığımdan da olur. Belki uzun uzadıya olur ama bunun bir özdeş ifadesi olarak x artı y'nin kübünden eksi üç x'e x artı y olayından verilenleri yerine yazarsam on ikiye beş yazarsam eksi on beş artı on beş yirmi yedi neyin kübü? üçün kübü.